Merhaba Super Mario severler. Yeni bir Super Mario Bros. ROM hack videomuza hoş geldiniz. Ulutan Beyaz adlı bir takipçim artı destekçim Super Mario Bros. 2'de katıl üyeliği aldığı için ayrıyeten teşekkür ederim. Super Ale Bros diye bir Mario Bros ROM hack'i önerdi. Birkaç bölüm oynadım ve güzel olduğuna kanaat getirdim. Arka planını artık tek renk değil, hani bazı bölümlerde biraz daha arka plan üzerine önem verilmiş. Oyun mekaniği günümüz Super Mario oyunlarına getirilmiş bir vaziyette. Oynarken ne demek istediğimi anlayacaksınız ve daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Önerdiği için Ulutan Beyaz'a teşekkür ederim. Hocam oyunumuz bu. Super Ale Bros 2021'de siteye yüklenmiş. Daha doğrusu yaması bitmiş. Buradan yeni oyun veya devam oyundan seçeneğimiz var. Gerçi devam deyince zaten niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Her neyse. Şimdi hani bildiğimiz Super Mario Bros. Bir zemini farklı gördüğünüz üzere. Onun dışında başka bir şey yok. Bir de normal 1-1 şeklinde başlamıyor. Bakın gördüğünüz üzere burada yukarı bastığınız zaman "Hello, welcome to this game." Merhaba, oyuna hoş geldiniz. Bu oyunda geriye gidebilir ve kabukları elinizde tutabilirsiniz, alabilirsiniz diyor. Öyle bir şey var. Fark ettiyseniz soru işaretleri artık yanıp yanıp sönmüyor. Bildiğimiz Super Mario oyunlarındaki gibi sağa kayarak gidiyor. Ayrıyeten oyunun dediği gibi sol tarafa doğru da yürüyebiliyoruz. Altınlar yanıp yanıp sönmüyor. Gördüğünüz gibi dönme efekti verilmiş. Gumbaya bir şeyler oluyor. Ve gördüğünüz gibi artık kabuğu elimde tutabiliyorum. Öyle güzel bir özelliği var. Yani bildiğiniz animasyonları tatlı olmuş. Şunu şuraya girebiliyor muyum? Oraya giremiyorum. Onun dışında başka bildiğimiz Super Mario oyunlarına aşina olduğumuz gibi artık her düşmana dokunduğumuzda sayı katlanarak şu an çoğalıyor. 8000 ve bir canla elde etmiş oldum. Artık 3000 tane düşmana da dokunsam sadece 100 puan ya da 200 puan vermeyecek. O açıdan daha güzel. Ve bilmiyorum fark ettiniz mi ama sağ üst köşede zaman şeyimiz var. Ama bu sefer hızlı hızlı değil, gerçekten bir saniye bir saniye küçülerekten gidiyor. Ve artı aynen öyle. Direğin tepesine çıktığımız zaman bir can veriyor. Artık 8000 puan vermiyor ya da 4000 puan vesaire vermiyor. Gördüğünüz gibi dünya şu an 1-2 yer altıdayız ve arka plan biraz daha güzelleştirilmiş. Dümdüz siyahlık yok yani. Demeye çalıştığım buydu.
Yani altınlardan dolayı şu an arka plan bozuluyor gibi olsa da en azından hani arkadaki derinliği vermişler, fark ettiyseniz. Şu an üzerinde yürüdüğüm zemin ve arka plan aynı anda hareket etmiyor. Arka plandaki resim bir tık daha yavaş gidiyor. Hani normalde olmak üzere, normalde olduğu gibi Super Mario oyunlarından da alıştığımız gibi. Buraya eğer diyor ki burada eğer durdurursan oyununu kaydedebilirsin. Sadece çıkış ve kaydı seçip daha sonra istediğin zaman oynayabilirsin diyor. Yani şurada gibi, evet. Bakın burada müziği açıp kapatabiliyoruz. P hızı sesini kapatabiliyoruz. Hani P hızı sesi de dediği şey de şu yani. Evet, Super Mario Bros. 3'teki gibi değil mi? Çok güzel. Ama işte oyunda şu an uçmak için bir <laughs> güçlendirici yok. Onun dışında sıkıntımız yok yani. Bunu istediğimiz zaman açıp kapatabiliriz. Bölüme baştan başlayabiliriz. Kaydedip çıkabiliriz. Yani bildiğiniz Super Mario Bros. Ama daha da gerçekçi bir vaziyette. Ve şu an hiçbir tuşa basmıyorum. Sağa sola bakıyorum. Normalde elimi çektiğim zaman bloğa sıkışıp ileri ya da geri gidip düşmem lazımdı ama bu öyle bir şey yok. Hani Super Mario Maker misali gibi. Ve aynen öyle. Ve evet, aynen öyle. Çok keyif alabileceğiniz bir Super Mario ROM hack'i. Evet, daha da kötü oldu. Ve bunu normalde de bırakabiliyorsunuz. Evet, küçük mağarada çömelme efekti verilmiş. Hani bildiğiniz şu an oyun cidden çok tatlı mekaniklere sahip ve çok daha güzel. Hani oyundaki normalde Super Mario Bros. 2 ama kayıp seviyelerdeki kırmızı pirana bitkileri sadece renk çeşitliliğini sağlarken buradakiler bir özellik eklenmiş. Daha hızlı girip çıkıyor. O da güzel olmuş. Ama hani normalde olduğu gibi hani havada dönüp aşağı çakma hamlesi bunda yok. O kadar da olmayıversin. Adamlar ne kadar eklemiş yani. Bayağı eklemiş. Bir zahmet bu da olmayıversin. Bakın mesela şuradaki su animasyonu bile hani şelale efekti verilmiş. Çok güzel olmamış mı sizce de? Hani ben cidden şu an Bros U oynar gibiyim ama şeyde. Buradan da gidebilirim. Ve evet, P tuşu da var oyunda. Çok güzel şu an var ya, bayıla bayıla oynuyorum. Evet. Bundan sonra Dünya 4'e geçecek kısa bir yol yok. O yüzden geri dönüyorum mecbur. Eğer bu kabukla böyle yukarı bıraktığınız zaman kabuk da normal bildiğiniz şekilde Bildiğiniz Bros U ya da Wii oynar gibi resmen o oynanış hissiyatını size verdiriyor bu. Evet, bu kaplumbağa diğerlerine nazaran farklı. Hem ölmüyor hem kafasına basılmıyor. Öyle değişik bir şey. Şöyle oynanması en keyifli oyunlardan. Kupa trupalar normalde bu pirana bitkilerin içinden geçip gidebiliyor. Ama gördüğünüz üzere, hatta ben bunu Dünya 8-4'e kadar da seri yapsam mı acaba? Şu anda aklıma geldi de. Abi çok iyi ya. Resmen NES grafikleriyle Wii ya da U oynuyor gibiyim şu an. Ve evet, aç kapa. Tabi açma kapama sesi yok. O kadar da olmayıversin canım, ne var yani. Normalde şunların içine girdiği zaman sıkıştırıp öldürebiliyoruz ama bunda öyle bir şey yok. Dikenler var, evet hocam. Hasar veriyor. Bunu neden gösterdim bilmiyorum. Şunu da göstereyim. En küçük halde normalde Wii ya da Wii U oyunlarında ateş içine aldığınız zaman en büyük hale gelirsiniz. Ama Bros'tayken NES oyununda böyle bir şey yok. Ama bu güncellemede var. Şunları da açıp kapayalım hemen. Şuraya girebiliyor muyum? Hayır. Zaten fark ettiyseniz de daha önce düşmanların üzerinde bastığım zaman zıplama kuvvetiyle beraber daha da yükseğe çıkabiliyorum. Evet, bulutların içinden geçilebiliyor bu şeyde, sürümde. Daha önce vurduğunuz zaman geçilmiyor ama bunda geçiliyor. Nota bloğu eklenmiş ama zıplama animasyonu eklenmemiş. O kadar da olsun yani. Palmiye ağacının görüntüsü biraz yumuşatılmış gördüğünüz üzere. Ah. Hani şunu alıp da şöyle bırakması çok zevkli. Şöyle sektirmesi.
Tam bunu aldığıma göre çok güzel ya. Can konusunda bayağı bonkörler. O yüzden kaydet yükle yapmanıza hiç gerek yok. Evet, bayrak direğine geçince de normalde oyun sonsuza kadar devam ediyor ama bunda yok. Geri gelip oyunu düz bitirin. Böyle bir seçenek de eklenmiş. 10 numara 5 yıldız. Daha dünya 1'deyim, 13 can. Sırf buraya özel şöyle bir şey yapacağım. Öldüğünüz zaman klasik renklerle değil kırmızı beyaz halinizle ölüyorsunuz. Asla prensese ulaşamayacaksın diyor yani kısacası. Biz de TM deyip olayı kısa kesip gidiyoruz. Bu P tuşu ne işe yarıyor ona da bir bakalım hemen. Hani sadece bildiğimiz P tuşu. Ama ne hikmetse lavın animasyonunda duruyor. Kesin can vardır orada da şu an hiç gereği yok. Yani lavların artık sadece bir görüntü olarak değil de hani gerçekten bir lav olduğunu göstermeleri çok iyi olmuş. Seni o zaman şöyle bir alayım. Şu tarafa doğru fırlatayım. Çok iyi ya. Hani bundan bir otomatik seviye bile yapılabilir yani. Buradakiler bir tık daha hızlı. Adam adım başı güçlendirici koymuş. Yani daha ne yapsın? Lav seviyeleri bile farklı. Aç kapa yapmam gereken bir yer var galiba. Ya da şöyle yaparım. <laughs> Lav da yok olmadı ama sudaymış gibi bir yavaşça yok olma efekti yaptı. Aynen öyle. Güzeldir efendim. Şurayı aynen mecbur açmam lazım. Sen oradan bir yüksel düş. Tamam. Geriye gitmeye üşendim. Şununla lav baloncuğunu yok edebiliyor muyum? Onu merak ettim. Evet. Çok iyi. Çok iyi.
5 can. 4. Evet aynen. Canı da göstermesi çok iyi. Burada Mario Bros'taki gibi hani daha doğrusu Mario Forever'daki gibi kafasına vurduğumuz zaman şey olmuyor. Canı düşmüyor. Hani bildiğiniz klasik Mario ama canı falan da yazıyor. O çok güzel olmuş. Efendim bu pilot bölümü diyeyim bu şekildeydi. Eğer böyle bir şeyin seri haline gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazmanız yeterli. Abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, Discord'a falan vesaire gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle esen kalın efendim.